Özhan Bey merhaba.
Merhaba.
Geçen haftanın gündemi Kaplandede Dağı'na verilen maden arama ruhsatı oldu.
Evet.
Oksijen medya yayın organlarında ve Düzce'deki bütün yerel medya organlarında, özellikle Akçakoca'daki yerel basında tepki oldu.
Çok tepki gösterildi. Evet. Çok tepki oldu. Evet.
Bunun üzerine açıklamalar yaptı. AK Parti cephesinden açıklamalar oldu. Muhalefet cephesinden açıklamalar oldu.
AK Parti biraz ortada konuştu ama muhalefet biraz daha sert, kesin konuştu.
Evet, işin üzerine gitti. Şimdi o Kaplandede hassas bir bölge. Çünkü orada özellikle Akçakoca'nın içme suyu havzaları var, baraj var, içme suyu barajı var. Çilimli ilçesinin bazı köyleri oradan alıyor. Düzce merkeze bağlı Düverdüzü ve o bölgedeki köyler oradan su alıyor. Böyle hassas bir bölge. Bu konuya yaklaşımınız nedir?
Öncelikle çevre hassasiyeti konusunda gösterilen tepkileri çok memnuniyetle karşılıyorum. Aynı zamanda maden arama konusu da Türkiye için çok önemlidir. Biz madenlerimizin çıkarılmasını, işletilmesini, milli sermayemizde işletilmesini çok istiyoruz, çok benimsiyoruz bu fikri. Fakat madenler işletilirken çevreye zarar veriliyorsa bunun da en çok karşısında çıkacak olan basındır, halktır, millettir. Şimdi burada ciddi bir hassasiyet gösterildi. Akçakoca'nın kesif ormanları var orada. Çok doğa harikası yerler ve aynı zamanda dediğiniz gibi su deposu Akçakoca'nın. Birçok kol var oradan. Sarıyayla Barajı'nı besleyen kollar var. Buraların korunup kollanması çok önemli. Şimdi bu çevre konusunda gösterilen, yani maden aramaya gösterilen tepki, daha önce, yıllar önce biz bunları hep gündeme getirdik. Akçakoca Sarıyayla Baraj Gölü'nün çevresinin korunmasına bu özen gösterilmedi. Ve vatandaş da buna bir türlü tepki vermedi. Bakın Akçakoca Sarıyayla Barajı Gölü'nün çevresinde dolaşmak serbest şu anda. İsteyen istediği gibi dolaşabiliyor. Vahşi hayvanlar oralardan dolaşıp orada ölüp leşleri suya düşebiliyor. Avcılık faaliyetleri yasal olmasa da yapılabiliyor. Ayrıca orada ciddi bir erozyon sorunu var. Birçok ağaç kesildi. Bunu zamanında gündeme getirdik ama çok tepki gösterilmedi. Birçok ağaç kesildi. Orada ağaçların kesilmesi demek suyun çamurlu akması demektir. Erozyon demektir. Bakın Sarıyayla Barajımız bugün erozyon nedeniyle belki 30 sene daha hizmet göremeyecek. Pert olacak. Bitecek yani o baraj. Çünkü ne oluyor? Gelen Tortulu su dibe oturuyor. Tortular dibe oturuyor ve katmanlar oluşturuyor. Bu da belli bir zaman sonra mermerleşiyor. Tıpkı bir mermer gibi. Ne oluyor bu sefer? Su tutması gereken barajda taban yükseliyor. Taban yükselince barajın da bir anlamı kalmıyor. Aynı hassasiyetin buraya da gösterilmesi lazım. Maden arama şirketi şu anda orada bir çalışma yapıyor ama çevreye zararlı bir çalışma değil. 3 tane, kendi ifadelerini söylüyorum. 3 tane jeofizik araştırma için çubuk dikmiş durumdalar. Orada ölçümler yapılıyor. Siyanürlü altın aranacak diye de bir şey yok. Orada demir cevheri mi bulurlar? Yoksa bakır mı bulurlar? Altın mı bulurlar? Bu belli değil. Ancak altın bulsalar dahi, şirket yetkilisinden aldığım bilgiye göre altın bulsalar dahi çok büyük bir oranda rezerv olması lazım ki altın işi çok büyük yatırım gerektiriyor. Yani o kadar büyük bir altın rezervinin de orada olacağını hiç zannetmiyorum. Bu kadar büyük hassasiyetler gösteriliyor ama bu hassasiyetler başka şeyleri görmemizi engellemesin. Bu milletvekillerimiz, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, belediye başkanımız yaptığı bu açıklamaları çeşitlendirmeliler. Akçakoca Sarıyayla Baraj Gölü koruma altında değildir. Hatta bir su havzası olarak ilan edilmiş bile olduğunu zannetmiyorum. Bunlar çok önemli konular. MTA, DSİ asla ve kat'a su havzalarında böyle bir çalışmaya izin vermemeli, vermez. Ama orası su havzası ilan edilmemişse o zaman yapacak bir şey yok. Derhal oranın su havzası ilan edilmesi veya doğal sit alanı ilan edilmesi lazım ve bu tür etkinliklerden korunması lazım.
Yani Türkiye'nin farklı farklı bölgelerinde de bu maden ruhsatları Türkiye'nin gündeminde tartışılıyor. En son biliyorsunuz Erzincan İliç'te bir felaket oldu. Birçok yurttaşımız da enkazın altında öldüler.
Evet.
Yani bu maden ruhsatları bu kadar rahat verilmeli mi sizce? Bir ikinci sorum da yani bu ruhsat verilmeden önce o bölgede yaşayanların bilgilendirilmesi daha doğru olmaz mı?
Şimdi şöyle, bilgilendirme noktasını ben o kadar hakim değilim. Ancak Türk bürokrasisini tanıdığım kadarıyla Devlet Su İşleri'nin ve Orman Bakanlığı'nın alanına giren bölgelerde ruhsat almak öyle kolay değil. Tabii ki İliç'teki durumu çok detaylı incelemedim. Bir su havzasıysa bu olacak bir şey değil. Yani kabul edilebilir bir şey değil. Hiçbir ülke bunu bu şekilde yapmıyor. Türkiye'nin en bakir yerlerinden biri İliç. Orada yapılacak bir böyle siyanürlü altın çalışması o bölgeye büyük zararlar verdi. Şimdi tekrar Akçakoca'ya dönersek, Orada siyanürlü altın aranmasın diyoruz ki aramayacaklar. Yani böyle bir şey de yok. Bu tamamen biraz da fazla hassasiyetin getirdiği yan etkilerle çok dillendirildi bu konu. Hatta amacını da aştı diye düşünebilirim. Fakat şimdi orada siyanürlü altın aramayın diyoruz. Neden? İçme suyuna siyanür karışmasın diye, değil mi? Peki bir kişi gelip de oraya bir sabotaj yapsa şu anda onu önleyecek güvenlik önlemleri var mı?
Yok.
Yok. Peki çevresi, o baraj gölünün çevresi tel çitle garanti altına, güvenlik altına alınmış mı? Alınmamış. Yani bunları sorgulamamız lazım.
Sadece baraj gövdesinin olduğu bölümde güvenlik tertibatı var ama suyun depolandığı alanda yok.
Yani isteyen istediği gibi gelir oraya bir sabotaj yapabilir, Allah korusun. Bütün Akçakoca'nın bir içme suyu kaynağıdır orası. Daha hassas olunması lazım. Bu konuda belediye başkanımızı oraya tedbir almaya çağırıyorum. Mutlaka gerekli güvenlik önlemleri içme suyu havzamıza alınması lazım. Sarıyayla Baraj Gölü kontrol altında tutulması lazım.
Biliyorsunuz Kaplandede'nin Düzce Ovası'na bakan bölümünde Çilimli gibi bir önemli bir ilçemiz var. Buranın da aynı zamanda buranın dağ köylerinin içme suyu havzası burası. Yani bir anlamıyla da İSKİ'nin uzak su havzası olmuş oluyor. İSKİ bu konuya müdahale olabilir mi sizce?
Şimdi İSKİ ile görüştüm ben. Buradaki Havza Koruma Müdürü ile görüştüm. Orasının hiçbir şekilde İSKİ'nin su havzasına girmediğini söylüyorlar. O zaman biz kendi başımızın çaresine bakacağız. Özellikle Akçakoca Belediyesi'ne burada büyük bir sorumluluk düşüyor. Ben Fikret Albayrak'ın gerekli hassasiyeti göstereceğini zannediyorum. Gerekli önlemleri alacaktır. Burada çevreye faydası olmayan, hatta zararı olan bir faaliyete izin vermeyeceğini, ruhsat vermeyeceğini düşünüyorum. Bir de şunu da söylemek lazım. Yani orada bir madencilik çalışması yapılması için binlerce ağacın da yok edilmesi lazım. Buna da izin vermeyiz. Orada neden o kadar sık bir ağaç dokusunun olduğu yerde maden ruhsatı verilmiş ve bu alan firmanın da işine gelmez. Yani burada tepki almak. Bugün Düzce basınının, Akçakoca basınının gösterdiği tepki karşısında o firmanın bu işlerden vazgeçeceğini düşünüyorum. Ama tekrar hatırlatmalıyım. Orada önümüzdeki 3-4 yıl içerisinde yapılacak tek şey işte birkaç tane jeofizik çalışma çubuğu oraya dikilmiş. Sadece ölçümleme yapıyorlar. Herhangi bir sondaj faaliyeti de başlamış değil.
Son olarak şunu da fikrinizi öğrenmek istiyorum. Son zamanlarda yaptığımız programların tamamına yakını çevresel sorunlar üzerine yapıyoruz.
Çünkü Türkiye'de en büyük sorunlardan biri de çevre sorunu. Maalesef yeterli hassasiyet gösterilmiyor. O yüzden zaman zaman çevre sorunlarını gündeme getirmek zorunda kalıyoruz. Hatta bunun için <laughs> yani bir basın kuruluşu bile, sadece çevreyle ilgilenen bir basın kuruluşu bile habersiz kalmaz yani. Türkiye'de bu kadar çok çevre deformasyonları oluyor, öyle diyelim.